Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu çekeceğiz. Ev turunda böyle evimiz, gördüğünüz gibi evde yemek yiyorlar. Bakın, yemek yiyorlar. O yüzden ben de sıkıldım. Telefona bakıyordum. Şimdi hemen çok videomuz vardı. Ben de bir tane daha video çekmek istedim. Bebeklik videolarımız. Şimdi ev turumuza başlayalım. Evet arkadaşlar. Böyle sobamız var. Böyle yakıyor. Evimizi şey yapıyor. Burada böyle televizyonumuz var arkadaşlar. Böyle. Buradan böyle siyah bir şey var. Göstereyim böyle.
Hikaye anlatmıyoruz.
Siyah bir şey var. O da onun içinde çok Netflix var.
Yeni Dacia Sandero Stepway. Gerisi hikaye. SUV'nin gerçek anlamı.
Şöyle göstereyim.
Hem de günlük 49 TL.
Burada da beyaz bir şey var. Burada siyah bir şey var gösterdiğim gibi. Annemin terlikleri. Yemek yiyorlar. Söylediğim gibi bak. Bak baba.
Hmm.
Anne. Evet, orada şey yapıyorlar. Yemek yiyorlar. Böyle mutfağımız. Şöyle. Burada böyle bir şey var. Şimdi hemen burada da bir yatak odası var. Böyle yeni çarşaf. Annem bunu alışverişten aldı. Böyle sepetimiz var. Annemin telefonu. Ördeğimiz, televizyonumuz, çekmecemiz ve burada bir düğme var. Oradan açıyoruz bunu. Bakın göstereyim. Ha, şifre takık değil arkadaşlar. O yüzden açılmıyor. Evet, şöyle bir televizyonumuz var. Burası da tuvalet. Böyle göstereyim, tuvaletimiz var. Bunun içinde göstereyim. Burada böyle var. Şurada da el yıkama var. Burası da kapımız. Böyle açıyoruz. Burası ısıtma yerimiz. Salona girelim. Bir tane daha bir şey var. Buradan böyle şeyler var. Masa gibi şeyler var. Zaten masa ama küçük masa. Burada da şarabım var. Burada şişe var. Su içiyoruz oradan. Buradan da böyle yemek yiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet ama biz burada yiyoruz. Neden? Çünkü birazcık erken olduğu zaman burada yiyoruz. Burada yemiyoruz. Annem diyor ki kar yağdı mı biz masada yiyecekmişik. Böyle izleyecekmişik karı, öyle diyor. İnşallah da yer. Ama yine de biz devam edelim videomuza.
Kumandamız, yastıklarımız, koltuğumuz böyle göstereyim size. Şurada bir şey var ya. Yatak odasında ayna vardı. Bakın arkadaşlar. Aynamı şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle göstereyim. Ben böyle bir ayna. Çok da güzel bir ayna arkadaşlar. Hatta annem bu aynayı sildi. Çok güzel görüntü gözüküyor. Evet. Burada tutma yeri var arkadaşlar. Böyle buraya bir şeyler koyuyoruz. Burada da kapı tutma yeri var. Burada da kapı var. Açıyoruz kapıları. Şimdi hemen mutfağının da aynısı gibi var. Odamıza geçelim. Evet, kapımız, ev eşyalarımız böyle. Sobayı buraya koyduk. Üşütmeyelim diye. Böyle bisiklet var. Böyle yastık, at, sonra hemen poşet, ranza. Arkadaşlar ranzamız birazcık büyük. Tamamen gösteremiyorum. Burada da mutluluk. Böyle. Böyle böyle yazılar veriyor. Arkadaşlar buralarda bir şeyler var. O mutluluk bu arkadaşlar. Mutluluk çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Siz biliyorsunuz. Masal kitabı. Sonra arkadaşlar iki tane masal kitabı var böyle. Göstereyim. Kırmızı başlıklı kız. Pamuk Prenses var arkadaşlar. Abam okuma yazmayı biliyor ama hiçbir şey okumuyor. Böyle istese ben tabii ki de bunu okuturdum ona. Siz de dinlerdiniz. Ama maalesef okuyamıyoruz. Çünkü abam hiçbir şey okumuyor. Böyle koyalım buraya. Evet. Şurada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Şimdi hemen devam edelim. Evet, babamın terlikleri de böyle. Bunu yiyorlar. Bu turşu falan. Aa, bu mu var? Ben bunu yiyebilir miyim?
Yere dökmeden bırak.
Yemek bile yiyebilirsin.
Bırak.
Yiyebilir miyim?
Telefonu bırak elinden. Onu değil.
Tamam. Ben zaten yedim yemek. Yemeyeceğim. Evet arkadaşlar, şurada ablam oturuyor. Böyle koltuklarımız var. Burada da ayna var. Yatak odasında gösterdiğim gibi bir ayna. Ev turu çekiyorum.
Bakın böyle bir ayna.
Milyonlarca kişi saç ve saç derisi temizliği
Mis gibi bir ayna. Bunu da sildi annem. Burada bu televizyon var. Bunu da sildi.
Ve hijyen için
Kabinler var.
Acıbadem Üniversitesi
Evet. Böyle göstereyim. Şöyle bir ev. Klima da var. Işık da. Işıklar böyle kenarlarda da var. Hatta göstereyim. Bakın böyle ışık. Işık geliyor böyle arkadaşlar. Sofrayı da kaldırıyoruz. Hatta yeni örtümüz. Ay, örtü diyorum.
Yonca ekmek almayı unutma.
Halımız yeni halımız arkadaşlar. Böyle göstereyim. Arkadaşlar benim böyle pembe üstüm. Bir de böyle üstüm. Pembe altın bu arkadaşlar. Bu da pembe üst. Ay pembe üstüm diyorum. Bir üst. Babamın üstü şekil gri. Altındaki gri. Saçı siyah. Bıyıkları da siyah. Kaşı da siyah. Evet arkadaşlar. Babamın altı mavi, beyaz, siyah. Kaşı böyle siyah.
Buraya mı dökmüş öyle şekil almış?
Böyle ten rengi vücutu var.
Aynı tabaktan yedim be sen neydi bu? Bitti o tabak zaten.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Yonca.
benim de ten rengi vücudum var. Şimdi arkadaşlar böyle yukarıda eşyalar var, göstereyim size. Merdivenden çıkayım. Ay düşüyorum. Ama düşmemem lazım çünkü bu ev turu. Evet arkadaşlar böyle göstereyim örtülerimiz. İşte böyle mutluluk yaşını, mutluluk dedim size. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da ses açma, ses kısma. Bu da başka kanal değiştirme. Ah arkadaşlar. Neyse onları sonra anlatırım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Kalpler gönderiyorum size.
Güzel.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Balıklı ama diyor, biraz ısınıyor.
Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.